Tarım Orman Bakanlığı Ağustos ayında yapılan kanun değişikliği sonrası taslak yönetmeliğini hazırlamaya başladı. Bu yönetmeliğin şu anki taslak hali basına sızdı. Bizim de haberimiz oldu. Kanuna biz korkunç diyorduk, çok kötü düzenlemeler içeriyor diyorduk. Yönetmeliği gördük, yönetmelik ondan da kötü düzenlemeler içeriyor. Bunun üstüne konuşacağız tabii ki ama biz bugüne nasıl geldik? Önce bir bunu anlamamız gerekiyor. Bu manzarayı görünce şu an kuracağımız mücadeleyi daha iyi bir şekilde organize edebileceğiz. 2004 yılından önce hayatımızda hayvanları koruma kanunu diye bir şey yoktu. Yani hayvanlarla ilgili bir kanun yoktu. Koruma düzenlemesi veya hayvanları öldürmeyle ilgili düzenleme hiçbir şey yoktu. Artısı da eksisi de yoktu. 2004 yılında Hayvanları Koruma Kanunu hayatımıza girdi. 2021 yılına kadar bu kanunun ilk haliyle hayatımızı sürdürdük ve ona göre hayvanları koruyacak bir çalışma yürütmeye çalıştık. Arkasından 2021 değişikliği geldi. O hayatımıza farklı şeyler kattı. 3 senede onunla geçtikten sonra en son 2024 yılında Ağustos ayında şu an muhatap olduğumuz en korkunç hali ortaya çıktı. Peki 2004 yılından önce ortada bir kanun yokken köpekler var mıydı yine? Tabii ki vardı. Kediler var mıydı? Vardı. Yine onlara düşmanlık edenler de vardı. Yine onların haklarını savunanlar da vardı. Peki nasıl bir çalışma, faaliyet, onları savunmak için nasıl işler yapılıyordu? Biraz bunları konuşacağız.
Şimdi 2004 yılından önce, yani Hayvanları Koruma Kanunu gündemimize ve ülkemiz yürürlüğüne girmeden önce de yine hayvanlara kötülük edenler, hayvanları sevmeyenler ve onları korumaya çalışan insanlar vardı. Ama her şey daha normal, daha sakin boyutlardaydı. Yani normal kanunlarla bu insanlar arasında çıkan çatışmalar çözümlenebiliyordu. Hayvanlara karşı bizim ülkemizde insanlar tam tersini söylüyor da olabilir ama kötü muamele her zaman vardı ne yazık ki. Çünkü hayvanı canlı olarak görmeyen, hayvanı değersiz gören bir bakış açısı oldukça yüksek. Şuradan anlıyoruz. Ama çok seviyor, ama işte kızım diyor, oğlum diyor, ineğinin başında ağladı falan diyor ama sonuçta bu ineği kesip yiyen insanın ineği dağdan düştü diye gözyaşı dökmesi bana samimi gelmiyor. Çünkü sevgiden anladığım doğal hayat sürecini tamamlayana kadar koruyarak, kollayarak güven içinde yaşatabilmektir. Keseceği tavuğa sevgi gösterse ne olur? Taksim'de bir adam kuzusuyla geziyordu. 3 gün sonra o kuzuyu kesti ve yedi, yani bir şeye adadı. Sevdiği şeyi kesebileceğini, öldürebileceğini düşünen bir zihniyetin sevgisi samimi ve koruyucu bir sevgi değil. Bu yüzden Türkiye'de hayvanlar her zaman zorda, her zaman darda oldu. Benim görüşüm bu. 2004 öncesinde belediyeler tüfekli zabıtalar yolluyordu. Sokakların ortasında Hayvanlar vuruluyordu, her taraf kan, kediler, köpekler, çocukların gözünün önünde her sabah ölü köpekler toplanıyordu. Tabii ki öncelikle ay çocuklar bu manzarayı görmesin kaynaklı bir karşı duruş oldu. Çocuklar elbette bu manzarayı görmesin ama köpekler de bu manzaranın materyali olmasın, köpekler de öldürülmesin. Öyle veya böyle çocuklar görüyor, etkileniyor diye karşı çıkanlar oldu. Sonra hayvanlar neden öldürülüyor düşüncesi geldi. Çünkü bir toplumda bir şey sürekli yapılıyorsa ve karşı duruş yoksa o normal sayılıyor ve herkes aynı şeyi yapmaya başlıyor sorgulamadan. Kaldı ki bizim toplumumuzda fazla bir sorgulama olduğundan bahsedilemez. Zabıtalar zehirli etler hazırlıyorlardı akşamdan ve sabah dağıtıyorlardı. Her tarafta ölü hayvanlar gene salyangozlara varana kadar. Dünya ile birlikte tabii ki hak savunma süreçleri gelişince Avrupa uyum yasaları çerçevesinde 2004 yılında Hayvanları Koruma Kanunu çıkartıldı. Ama bizim ülkemizde hayvan savunucularının bile çok geç fark edip kullanmaya çabaladığı bir kanun bu. Gerçek bir koruma kanunu olmadığını biz her zaman söylüyoruz. Sadece 6. maddesiyle köpeklerin hayatını güvence almaya çalışan bir kanundu. Hani bazen konuşuluyor, samimi olmak lazım, dümdüz dürüst olmak lazım. Bu kanun hiçbir zaman hayvanları korumadı. 6. madde varken bile sokağımızdan alıp götürdükleri hayvanı herhangi bir belediye barınağından çıkarıp geri getirmek büyük bir sorundu. Tanıdık koyacaksın, güçlü birini koyacaksın, araya telefonlar edeceksin, kendi gücünü kullanacaksın gibi. 2004 öncesinde barınak nedir kimse bilmiyordu bile. Hayvan tedavi rehabilitasyon merkezi gibi bir şey yoktu. Ve belediye barınaklarında neler olduğundan kimsenin haberi yoktu. Tek tük duyardık. Hatta o kadar korkunç ki insanlar veya gençler birbirine kızdığında şimdi ararım belediye zehirlesin seni diye bir de esprileri vardı. Yani belediye mi zehirledi de bu kadar kudurdun gibi. İnsanlar da bir başka canlının acı çekmesine karşı duyarlılık, bir empati duygusu, bir acıma duygusu, bir adalet duygusu çok gelişkin değil. Önce bunu kabul etmemiz lazım. Şu anda Türkiye'de hayvan haklarını savunmaya çalışan insanlar, samimi anlamda savunmaya çalışan insanlar bu yüzden çok büyük zorluk içinde. Ama kanundan sonra yavaş yavaş kanun hayatımıza entegre oldukça koruma tanımlarından, işkence yapılamamasından, aç susuz sıcağa soğuğa maruz bırakılmaması gerektiğinden kaynaklanan hakları kullanarak birazcık yol alabilmeye başlamıştık. Fakat madem böyle bir kanun var, gerçekten koruyan bir kanun olsun, güzel bir kanun olsun düşüncesiyle Bu kanunda iyileştirilme yapılmasını istedik. Yani bu kanun ava karşı da dursun, kürke karşı da dursun, mezbahaya karşı da, deneye karşı da dursun. Çünkü kanunun adında hayvan var ve bu söylediğimiz başlıklarda da öldürülen hayvanlar var diye böyle bir çalışma başlattık. Tamamen iyi niyetli ve tamamen doğru bir çalışma. Aynı zamanda bu hayvan haklarını savunanların çok çabuk örgütlendiğini, hiç vazgeçilmeden bir mücadeleye adım attığını, çok kararlı olduklarını ve ilk defa herhangi bir mücadelede geri kazanım olmadan savaşa girmiş insanlar olduğunu gösterdi. Yani sistemlerin sevmediği, hak için organize olmuş bir grup. Bu da tabii tehlikeli geldi ve 2004 yılından sonraki her aşamada Hayvanları Koruma Kanunu'nu ya daha kötü hale getirmek için ya da tamamen ortadan kaldırmak için sürekli çalışmalar yapıldı. Meclisteki o dönem biliyorsun araştırma komisyonu kuruldu. Araştırma komisyonu neredeyse 6 ay boyunca bu konu üzerinde çalıştı ve bu süreçte sürekli terminoloji kullanarak insanların kafası karıştırıldı. Her defasında yeni tanımlar getirildi. 4-5 tane ağır tanım getirilip arkasından seçenekler sunuldu. Asıl istenen ve hedeflenen maddeyi arkaya koydular. İnsanların kafası çok karıştı. Her defasında şimdi değil ama o yıllarda, 2004'ten sonraki yıllarda çok güzel kanun gelecek. Yaşasın meclisle görüştük, vekillere anlattık. Nihayet derdimizi anlattık. Koruyan bir kanun gelecek. Hayvana işkence ve tecavüze hapis cezası gelecek umuduyla tam 20 yıl kaybettik. Mesele bu.
Bu hayvanları koruma kanunu bana şu açıdan çok ilginç geliyor. Yani hayatımda bu kadar uzun süre hayatta kalıp ve bu kadar uygulanmayan başka kanun görmedim. Gerçekten sanki oraya yazılanlar öylesine yazılmış gibi. İşte bahsettiğiniz böyle iki gıdım koruma düzenlemesi var zaten. 6. madde hep gündemde tuttuğumuz madde. İşte sokakta özgür yaşamı güvence altına alan madde. Ama 20 yıl boyunca kimse umursamamış. Sizin de bahsettiğiniz gibi belediyeler yine toplamış, yine öldürmüş, yine zehirlemiş, yine tüfekli zabıta göndermiş. Sanki kanun yokmuşçasına ve bütün her şeyi yapmışlar. Ya da bakım evi kur demiş bu kanun belediyelere. 1300 belediyenin 300 tanesi bakım evi kurmuş. Onlar da kurmasa daha iyiymiş.
Keşke.
Beter yerler, böyle ölüm kampları kurmuş. Yani bu kadar kanuna aykırı davranılan bir ortam var. Sonuçta bunlar kamu kurumu, sonuçta bunlara yüklenen, kanunla yüklenen yükümlülükler var. Bunlar kamu görevlerini yerine getirmemiş oluyorlar ama hiçbir şekilde başlarına bir şey gelmemiş. Bütün problem aslında bu kamu kurumlarının görevini yerine getirmemesiyken şu anda biz neyi tartışıyoruz? Bir sorun var ama biz çözemedik. Yani çözemeyen kim çok belli aslında. Çözemeyen, görevini yapmayan kim çok belli ama bunun bütün ihalesi köpeklerin üzerine bırakılıp köpeklerin ortadan kaldırılmasına bahane ediliyor şu anda bütün bu durum.
2004 yılından beri işin bir de ceza boyutunu da tartışmamız gerekiyor. Köpekleri, kedileri, yani o kanun kapsamında o hayvanları koruma kanununun hayvan olarak kabul ettikleri kedileri, köpekleri öldürmek, onlara zarar vermek hep yasaktı. Hep yasaktı ama biz her türlü öldürmeyi gördük, her türlü işkenceyi gördük. Bir tek belediyelerin yaptıklarını değil, insanların yaptıklarını, bireysel olanları da gördük. Ve bu yasağın böyle aslında hiç önemsiz, orada sadece iki satır cümle olduğunu anlamış olduk. Geldik 2021 yılına, sözde bu sefer şey oldu, suç oldu. Yani yasağın şeyi değişti. Eskiden kabahatti, 2021'de suç oldu. Yine o iki satır cümleye bakarsak suç olduğu için hapis cezası var. Peki bir köpeği öldüren cezaevine girmiş, böyle 2-3 sene yatmış mı? Var mı böyle bir örnek? 2021'den bugüne 3 sene geçti.
Yok.
Yok. Bir tane örneği yok. Çünkü zaten bu olmasın diye uğraşıldı. Ya, anayasal haklar ayaklar altına alındı. Şikayet edemezsin denildi. Garip garip işte terimler, garip garip uygulamalar, asla başka yerde görmediğimiz sadece hayvanları koruma kanununa özgü garip ceza hukuku uygulamaları oluşturuldu. Bunlar tamamen anayasaya aykırı uygulamalar, ceza hukuku pratiğine aykırı uygulamalar ama bunların hepsi hayatımıza sokuldu. Ve biz bunları engelleyemedik. İşin sonunda amaç çok belliydi zaten. İşin sonunda köpekleri öldürenler özgür kalsın, köpeklere zarar verenler hiçbir şeye yaşamasın ama köpekler hiçbir şekilde özgür kalmasın, köpekler hapsedilsin, köpekler yok edilsin. Bu niyet zaten hep vardı. 2010 yılından beri o kanun değişikliği dönemlerinde hep vardı. 2024 yılında da bu niyet artık hayata geçmiş oldu. Ve yönetmelikle de şu an taçlandırmaya çalışıyorlar bu korkunç niyeti. Burada şuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Biz 2004 yılından beri özellikle Hayvanları Koruma Kanunu hayatımızda olduğundan beri çok uzun zaman geçmesinin de etkisiyle özellikle köpeklerle ilgili ve kedilerle ilgili mücadele bakımından kanun çerçevesinde, kanun sınırları içinde bir mücadeleye maalesef ki çok alıştık. Biz 20 yıl boyunca kanun gereği alamazsın dedik. Şimdi onlar bize kanun gereği alabilirim diyor. Yani biz o kanun sınırları içindeki mücadeleye çok alıştığımız için şu anda bir afallama dönemi yaşıyoruz. Mücadelenin geneli için konuşuyorum. Ve bu afallama döneminde çıkış yolu bulmamız gerekiyor. Bu çıkış yolunda da yine kanuna uyumlanma gibi bir eğilim görüyoruz. Bu sefer de tamam o zaman özel yaşam alanları kuralım. Bakın yönetmelikte başlığını açtılar, özel yaşam alanı. Zaten bunu istiyorlar. Biz yine onların istediğini yapıyoruz. Ya da tamam kendi adımıza çip taktıralım, sahiplenelim. Onlar istiyor ki zaten sokakta köpek yaşamı olmasın, sokakta özgür yaşam bitsin. Biz de hemen onların istediğini yapıyoruz. Biz her şeye uyum sağlayacaksak niye bunun adına mücadele diyoruz? Mücadele değil ki bu.
Evet.
Her şeye uyum sağlayacaksak. Yani bu konuda kendimizi güncellemezsek daha çok daha kötü şeyler yaşayacağız.
Bir kere bizim sivil toplum olarak mücadele pratiğimiz yok. Bunu da en iyi hayvan hakları alanında gördük.
İnsan hakları, çocuk hakları, kadın hakları, meslek hakları, engelli hakları gibi konularda unsur insan olduğu için, konuşabilen, kendisini ifade edebilen mağdurlar olduğu için bir nebze farklı. Ama kendisini hiç ifade edemeyen fakat nefes alan, yaşayan, sosyalleşen canlıların haklarını korurken mücadele pratiğimizin ne kadar eksik olduğunu fark ettik. Korumaya çalıştığımız canlının yaşam dinamiklerini değil, çevremizdeki insanların yaşam dinamiklerini esas almaya başladık. Mücadele dinamiği böyle bir şey değil. Hiç lamına cemine bakmadan evet bu hayvan ömrünü doğal süreçte tamamlayana kadar yaşayacak ve yaşatılacak deme gücünü demin söylediğin kanuni blokelenme yüzünden söyleyemedik. Kaldı ki 2004 yılında çıkan kanunla hayvanlar lehine kazanılmış haktır bütün her şey. Kazanılmış haklar geriye yürümez. Bizim ülkemizde hem kanun geriye yürüdü hem kazanılmış haklar kanun eliyle geri alındı. Bu bir geri almadır. O yüzden bizim bu kanuna karşı durmamız meşrudur hukuken. Ama bu meşruiyetin yanında karşı duran ve kazanılmış hakları vermemekte ısrar eden kişilere karşı da baskı içeren başka kanun maddeleri elbette olacak. İşte tam bu noktada kanun bitmiştir, hukuk bitmiştir. Hayvan hakları savunucularının şunu anlaması lazım. Hayvanları koruyan bir kanun yok. İstersen açığını bul, istersen yanlışlarını bul, istersen bütün cümleleri tersten yazılmış olsun. Bu hükümetin kanunu yapanların niyeti şudur: sokakta kedi köpek kalmayacak, barınaklar yeterli veya yetersiz dolduracağım, yer doldukça öldüreceğim, tıpkı yoğun bakımda hastalara yapıldığı iddia edildiği gibi yer gerektikçe öldüreceğim, yenileri gelecek. Bu arada tabii bir sürü ekonomik döngü olacak. Yok toplama parası, yok ilaç parası, ya bilmem ne parası gibi paralar devletin cebine akacak. Yani bu tam anlamıyla bir kan parası dönüşümüne geçti. Hayvan hakları savunucularının artık biraz daha netleşmesi gerekiyor. Yıllardır söylüyoruz ama kanuna uyarak benim üzerimde baskı kuran kişinin beni durdurmak için koyduğu kanunlara uya uya ona karşı bir hak kazanmak mümkün değil. Eylemler yapılırken izin alınması, her eylemin bildirilmesi, tabii bunlar da olsun ama köpekler çatır çatır öldürülürken ve fütursuzca bir soykırım yapılırken hala biz kanunla ne yapabiliriz peşinde olmak bana çok naif geliyor, çok zaman kaybı geliyor. Tek başıma bir şey yapamam, tek başına bir şey yapamazsın, tek başına o da bir şey yapamaz. Ama herkes bu fikre gelmek zorunda. Bunlar bu köpekleri öldürüp yok edecek, kedileri de öldürüp yok edecek, martıları, kuşları, yani yaşayan her türlü hayvanı yok etmeye niyetliler. Bazı insanlar buna karbon ayak izi diyor, işte dünya çevre politikası diyor, Dünya Sağlık Örgütü. Her neyse, salt gerçeğe bakmamız gerekirse bu hayvanları öldürecek ve bizim büyük bir organize oluşturarak, organizasyon kurarak bunlara karşı çıkacak ekonomik, sosyal veya ne bileyim kanaat önderi şeklinde karşılarında duracak bir gücümüz yok. O zaman satıh satıh koruyacağız. Yani o satıh bütün köpeklerin olduğu yer, tıpkı eskiden Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk'ün dediği gibi o satıh bütün köpeklerdir. Herkes tek tek bulunduğu yerdeki köpeği koruyacak, yapılan eylemlere destek verecek. Şu anda sadece köpek koruma üzerine yoğunlaşıyoruz. Belediye bu çıkarılan kanunla belediyelere sonsuz yetki verildi. Yönetmelikte tehlikeli maddeler var. Mesela evinde köpek beslemek isteyen insan adeta komşularından tek tek izin almak zorunda bırakılmış. Yönetim planında hayvan beslenebilir mi, beslenemez mi? İran'da bile bu maddeler kaldırıldı. Yani o kadar geri kalmış, o kadar yobaz, o kadar çağ dışı maddeler ki bunlar. Evinde bir kedi beslemek isteyen insan komşularından izin almak zorunda değil. Asla bu yönetmeliği de kanunu da tanımıyoruz. Topla tüfekle gelsinler. Yani biraz karşı durmayı öğrenmemiz lazım. Ama iki kişi karşı durursa hemen kanunla yargılayıp içeri atarlar. Milyonlarca kişi karşı durursa, eğer düşüncelerinde samimiyse bu hayvanseverler, ben vermiyorum hayvanım diyebilirse bu yönetmelik de çöptür, kanun da çöptür. Ama bunu diyebilecek seviyeye henüz gelinmediğini düşünüyorum. Hala korunması gereken köpekler, kediler, hala kontrol edilmesi gereken barınaklar var. Bu tasarı sosyal anlamda biraz da bakmak lazım. Sosyal açıdan baktığımızda Hayvanları Koruma Kanunu'nda yapılan korkunç değişiklikleri takip eden bu son yönetmelik tasarısı aslında hayvanlarla yaşayabilmeyi becerebilmiş, yasayı çıkaranların kendi bakış açılarına göre seküler yaşayan, sözde onlara göre üstünlük taslayan beyaz yakalı insanlara karşı kin kusan bir tasarı. Biz sizin köpeklerinizi barınaklarda öldürelim de görün. Biz sokakta köpek bırakmayalım, besleyemeyin de görün. Tasarı adeta böyle bas bas bağırıyor. Sokaktaki bir köpeğin önüne biraz yiyecek, biraz su koyan insanı kendisinden görmüyor. Bunu çok duyduk. Bunu yapacağına git de çocuk besle, git de camide ibadet et filan gibi yaşam tarzına doğrudan müdahale. Bu köpeklerin toplanması özgür düşünce anlayışına, modern düşünce anlayışına sahip insanların yaşam şekline doğrudan bir saldırıdır. Hayvanların yaşam hakkının ihlalinin yanında doğrudan bir saldırıdır. Bunu açıktan açığa yapmayı belki siyaseten uygun görmediler ama beyaz yakalılar itlerinizi toplayın diyen en üst perdeden bir cumhurbaşkanı var bu ülkenin. Yani niyet belli, sonuç belli. O zaman mücadelenin de net ve belli olması lazım. Aa bizim gücümüz yok, aa hükümet gücü, aa polis, aa jandarma. Ne yapalım? Mücadeleler de zaten altın tepside konulmuyor insanların avuçlarına. Özgürlük mücadeleleri, Daha geçtiğimiz yüzyıl kadın haklarında seçme seçilme hakkının kazanılması, sokağa çıkma, siyahilerin yaşam hakkının kazanılması hepsi bedel ödeyerek oldu. Ha, bedel ödemeyeceksek bırakalım köpekler ölsün. Sonradan da kimse ağlaşmasın. Anıtlar dikip şurada şu köpeğimiz yaşıyordu, burada canımız, bal kızımız vardı, ay kızımız vardı bilmem ne. Önce mücadele ciddiyetle yapılacak. Ondan sonra her şeyi sonuna kadar yaptıktan sonra insanlar belki bunları düşünebilecek. Ama mücadele pratiklerinde eksiyiz, bunu kesinlikle söylüyorum. Ne yapılabilir konusunun sorusunun cevabını şu anda ben de bilmiyorum. Bunu birlikte bulmamız lazım. Öldür diyen bir kanun var. Kesinlikle öldür ve şu şekilde öldür diyen bir yönetmelik taslağı var. Ve her şekilde bu kararından dönmemeye kesinlikle niyet etmiş bir hükümet sistemimiz var. Ortadaki gerçek bu ve sokaklarda savunmasız kalmış köpekler var. İşte tam bu noktada herkes ne yapacağına karar verecek.
Ne yapacağımıza tabii ki net bir cevap veremiyoruz ama şunu çok iyi biliyoruz ve gözlemliyoruz. Şu an bu çıkardıkları kanunun da yönetmeliğinde aslında toplumda karşılığı yok.
Yok.
Tepeden inme bir şey yapmaya çalışıyorlar. Biz bunu Niğde, Altındağ, Gebze, Ümraniye ve benzeri Ağustos'tan bu güne kadar bu kadar az zamanda yaşadığımız korkunç katliamlarda toplumda karşılığının olmadığını gördük. Toplumsal tepkiyi gördük. Ve şu da çok önemli bir detay gibi geliyor bana. İnsanların hayvan hakları ile ilgili çok kullandığı bir cümle var. Aman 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 bana gösterme, ben görmeyeyim, kötü oluyorum, ben dayanamıyorum. Belki birçok hayvanın yaşadıkları için bunu diyebildiler, dediler, demeye de devam ediyorlar. Ama bu sefer katliam tam da gözümüzün önünde yaşanıyor.
Evet.
Gözümüzü kaçırma gibi bir şansımız yok, görmezden gelme gibi bir şansımız yok. Zaten tam da bu yüzden toplumda karşılığı yok. Biz bu tepkiyi ne kadar büyütebilirsek, avukatlar eliyle, basın eliyle, gönüllülerin tümü eliyle çok daha iyi bir tepkiye dönüştüreceğiz ve bu işin köpeklerin yok edilmesine dönüşmesini engelleyeceğiz. Köpekleri yok etmeye çalışanların yok edildiği bir noktaya getireceğiz.
Bir de kediye köpeğe işkence eden, onları öldüren kişilerin çoğunun kriminal dosyaları oldukça kabarık. Hepsinin arkasında veya sonrasında önünde çocuk tacizi ve tecavüzü var, kadına şiddet var. Mutlaka yüz kızartıcı bir suç var. Yani köpekleri yok ettiğinde doğrudan doğruya diyorlar ya, benim sevmediğim bir laf, hayvan öldürmekten insan öldürmeye bir adım. Sanki hayvan öldürmek insan öldürmenin önündeki engelmiş gibi. Hayvanı öldürürken durdur, doğal olarak zaten insana da ulaşamaz. Sen hayvanı hiçbir şeye saymadığın için, canlı saymadığın, ne kadar utanç verici. 2024 yılındayız.
Ve dünya kültüründe, edebiyatta, sanatta, sinemada insanın en uzun süreli yaşam yoldaşı olan köpekleri öldürmeye çalışan bir ülke olduk. 2024 yılında İran'dan, Romanya'dan beter olduk yani. Bu da sivil toplumun yeterince gelişmemiş olması ve toplumda köpeklerin hep yanlış tanıtılmasıyla oldu. Pek çok köpek sapasağlamken, hiçbir hastalığı yokken, hiçbir saldırma, havlama vakası bile yokken sebepsiz yere acılar içinde öldürülüyor. Kaldı ki köpek havlasa, köpek saldırsa, köpek ısırsa, köpeğe ceza verilir mi ya? Köpek yaptığının bilincinde olan bir canlı mı? Sen insana ceza vermiyorsun, 30 sabıkasıyla sokağa salıyorsun, çıktığı gün başka kadın öldürüyor ama köpeği cezalandırıyorsun. Böyle bir sistem olamaz. Çağ dışıdır, yobazcadır ve kabul edilemez. Ha, kabul etmedik ama bizim gücümüzün üstünde mecburen uyuyoruz kısmen ama bu onu tanıdığımız, saygı duyduğumuz ve kabul ettiğimiz anlamına gelmez. Biz köpekleri korumak için ne gerekiyorsa yapacağız. Ve ne yazık ki bu arada dilerim ki bir mucize olur da köpeklerle ilgili emellerine ulaşamadan bu marazlı sokaklar grubu dahil hepsi birden yok olur. Yani bu kadar büyük bir vahşet olamaz çünkü. Türkiye'nin tarihine bu kanlı kara leke yazılmaya başladı bile. 2004 yılının da öncesine düşmek, hayvan hakları mücadelesinde sesimizin tamamen kısılmaya çalışılması çok utanç verici bir şey. Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına çok utanç verici bir şey. Hayvanseverlerin çabasını ben alkışlıyorum. Bu kadar ağır şartlarda ve bu kadar büyük bir alana yayılmış mücadelede hala vazgeçmediler. Barınakların önünde nöbet tutuyorlar. Kasım ayındayız ve hava soğuk. Gece gündüz ateş yakıp nöbet tutuyor orada insanlar. Sırf köpekler öldürülmesin diye. Bu köpekler yaşlanınca bana baksın diye değil, çalışsın para kazansın diye değil, köpekler üzerinden para kazanayım diye değil. Sadece insani duyguları, adalet ve merhamet duygularıyla barınağın önünde nöbet tutuyorlar. Ama hükümet bütün gücüyle jandarma, asker, polis, yani hiç şaşırmam yarın öbür gün herhangi bir barınağın önünde tanklar, cemseler, akrepler falan olursa. Yani insan kendi vatandaşına sırf köpeği öldürme dedi diye bu kadar mı yüklenir? Böyle büyük bir ayıp olabilir mi? O yüzden hayvan hakları mücadelesi çok önemli. Belki de Türkiye'deki siyasi iklimin tamamen değişmesine sebep olacak şey köpeklerdir. Çünkü çok büyük vahşet var. Ve biz iddialı bir duruma gelmiştik. Mezbahalardan bahsediyorduk, avdan bahsediyorduk. Av kanununun kaldırılabilmesinden bahsediyorduk. Ama ne yazık ki her toplumda olduğu gibi bizim toplumumuzda da hayvan sevgisini geçtim artık, sevgiden bir haber, empati bilmeyen, kaba saba, barbar, gücünün yettiğini yok eden bir zihniyet var. Tabii ki her toplumda vardır. İşte her toplumda bunlar olduğu için hukuk kuralları vardır. Yani bir barbarla yaşamak zorundaysan o barbarın sana zarar vermesini engelleyen şey kanundur.
Kanunu da hukuk kuralları belirler. Ama barbarların köpeklere zarar vermesi, dolayısıyla bizi ruhen rahatsız etmesi, vatandaş olarak tedirgin etmesinin de önüne hukuk kurallarının geçmesi lazımken barbarlardan yana bir kanun metni yazıldı. O yüzden bu kanun ve yönetmeliği asla kabul etmiyoruz. Bunu kabul etmemekten de insan olarak onur duyuyorum. Böyle bir kanunu kabul etmek, böyle bir kanunu savunmak, böyle bir kanunun yanında olmak insana ancak utanç verebilir. Başka da bir şey değil.